Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber tadı ve rengi muhteşem olan Ramazan şerbeti yapacağız. Evet, ilk olarak malzeme listemi sayıyorum. 2 tane kabuk tarçınım var. 4-5 tane karanfilim var. 4 yemek kaşığı hibiskusum var. 1 tane elmam var dilimledim. 2 küçük dilim zencefilim var. 2 dilim limonum var. Bir de limon tozum var. İsterseniz limon tozu kullanabilirsiniz, isterseniz limon kullanabilirsiniz. Ben limon tozu kullanacağım. 4 tane küçük küçük limon tozlarım var. Onu kullanacağım. 2 su bardağı da şekerim var. 4 litre de suyum var. Şimdi yapım aşamasına geçiyorum. Tenceremin içine 4 litre suyu ilave ettim. Ocağımın altını yaktım. Şimdi kaynaması için bekliyorum. Ağzını kapatıyorum ve kaynamasını bekliyorum. Evet, suyumuz kaynadı. Şimdi suyun içine 2 tane kabuk tarçınımı atıyorum. 4-5 tane karanfilimi ekliyorum. Elmalarımı ilave ediyorum. 2 tane zencefilimi ilave ettim. Şimdi hibiskuslarımı da ilave ediyorum. Limon tuzumu da ilave ettim. Limonlarımı ilave etmiyorum dediğim gibi. 2 su bardağı şekerimi de ilave ettim. Ağzını kapatacağım ve bu şekilde 15 dakika kadar kaynatacağım. Bakın, yeni kaynamaya başlamasına rağmen rengi muhteşem. Biraz daha kaynadıkça aroması ve rengi daha da güzel çıkacak. Bu şekilde kaynayacak.
Ramazan şerbetinde ben elma kullandım ama siz isterseniz çilek, vişne, erik de kullanabilirsiniz. Ne isterseniz onu kullanabilirsiniz. Evet, şerbetim oldu. Şimdi güzelce süzeceğim. Ocağımın altını kapatıyorum. Süzgecimi koydum tencerenin içine. Evet, bu şekilde süzüyorum. Evet, soğuyunca sürahime alacağım. Şerbetim sunuma hazır. Deneyen herkese afiyet olsun diyorum.